Kimse yok abi, bekliyoruz.
Geçen seneki hayvanın yarısı yok bu pazarda, alıcı da yok.
Samsun'un en büyük hayvanı bir ton 120 kilo.
Otomobil fiyatına bu tosun alana bir tane koç kurban hibe edik.
Kurban Bayramına sayılı günler kalmasına rağmen Samsun'da kurulan hayvan pazarları sinek avlıyor.
Nasıl efendim bu sene işler? Biraz durgun gördük pazara.
Şu anda durgun, evet durgun. Malın olmamasına dair mesela yem fiyatlarının pahalı olması vatandaşa yansıyor bu. Malların tabii değerinin altında veremiyorsun. Veremeyince de tabii işlerimiz, vatandaş biraz tedirgin. Herkes tedirgin. Satıcı tedirgin, alıcı tedirgin.
Yine eski müşterilerimize verdik ama böyle giderse malı geri yükleyip götüreceğim ben Diyarbakır'a.
Bayrama 10 gün kalmasına rağmen Samsun'da kurulan kurban pazarlarında çiftçilerin büyük çoğunluğu daha siftah bile yapmadı.
Bu seneki satışlarımız geçen seneye göre yüksek oranda düştü. Maliyetlerden dolayı fiyatlarımız arttı. Gelen müşterilerimiz de fiyatların arttığından dolayı çok fazla ilgi ve talep yok. Hafta sonu olmasına rağmen pazar bugün bomboş. Kalan 10 günde satışların da böyle az şekilde seyredeceğini gösteriyor bizim için.
Vatandaş şu anda büyük ihtimalle son haftayı bekliyor.
Haber55 TV kameralarına yansıyan görüntülerde kurban pazarında alıcı tek bir vatandaşın dahi olmaması dikkat çekti.
Geçen sene adam 2000 liraya kurban kesmiyor, bu sene 1700-1800'e kesmeye uğraşıyor. Abi geçen sene en iyi yem 80 liraydı, bu sene biz alıyoruz 140 liraya en iyi yemi. Bundan sonra kurban pazarı zor açılır bu şartlara giderse.
Hayvanı da yani hayvan da az bu sene. Pahalılıktan biraz yapamıyor yani bu iş.
Satıcılar pazara haber için giden muhabirimize dert yandı.
Bu sene umudumuzu bulamadık. Hayvan pazarında insan yok ki umudumuzu bulalım. Bomboş, pazar bomboş. Tam 10 gün var ama ne olacağı belli değil. Piyasa ama çok kötü. Ekonomiye göre, şeylere göre yani yemin fiyatı %100 arttığına göre, saman %100 arttığına göre hayvan geçen sene 10 liraysa bugün 12-13 lira. Fazla bir fark yok yani.
Satışlar ne yazık ki zayıf.
Ya böyle olursa bu şartlar altında bu işi yapmanın bir anlamı kalmıyor çok fazla. Çünkü geçen sene 70 lira olan yemin çuvalı bu sene 140 lira oldu. Samanı 650'ye alırken 1250-1300 liralarda şu an kilosu. O yüzden maliyetler arttı %100 oranında ve buraya geliyoruz, satışımız yok. O yüzden de buraya gelmenin de bir anlamı yok artık. Son güne kadar hala umudumuz var. Son güne kadar buradayız ama inşallah son hafta daha iyi olacağını düşünüyoruz.
6 kişilik kurban bugün 14, 15, 13'ten başlıyor. 4 kişilik alsa adam bugün kişi başı dana kesmek isterse 2,5 milyarı gözünün önünde bulunduracak. 5 kişilik bir hayvanda 12, 3, 13, 14, 6 kişiye çıkarsa 15, 16, 17.